Seksi bakış daha yeni mezun olduktan sonra genç asistan doktor olarak çalışan ve gözetmen altında ilk hastası kocasının iş nedeni sürekli şehir dışına çıkması nedeni ile bunalım yaşayan orta yaşlı fakat alımlı bir bayandır. Geçmişini doktora açmak istemeyen bayan kocasının şehir dışına çıkması ile birlikte kendisini mutsuz ve huzursuz hisseder, dahası zamanla kocasını aldatmaya başlar ve doktora da ilgi duymaya başlar. Sorunu tam anlayamayan doktor zamanla ona aşık olan ve kontrolden çıkan bir kadın ile uğraşmak zorunda kalır ve ilk dayağını da yer. Kafa üstü duran çıplak kız Gary Small bir sonraki hatırasında acil servise gelen ve odasında çıplak olarak kafa üstü duran kızın hikayesini anlatıyor. İlk olarak şeker hastası olan kızın şekerinin çok düşmesi nedeni ile olayların yaşandığını düşünse de daha sonra kızın annesi ile sorunlarını ortaya çıkartıyor ve sorunun nasıl çözüldüğünü anlatıyor. Elimi tut lütfen bu anısında Doktor Gary Small elini vücudunun bir parçası gibi görmeyen ve ondan kurtulmak için yollar arayan bir adamın hikayesini anlatıyor. Adam elinden o kadar rahatsız ki onu gizlemek için her şeyi yapıyor ve bu zamanla evliliğini de etkiliyor. Daha da ileri gidip onu kesme düşüncesi oluşunca Doktor Gary Small bazı önlemlere başvuruyor. Bayılan kız öğrenciler ortada hiçbir neden yokken kızların bayılması haberi doktorun ilgisini çekiyor ve bu olayı araştırmak için yola koyuluyor. Sonunda kitle histerisi konusunda önemli bilgilere ulaşıyor ve bu da kariyerinde ona oldukça yardımcı oluyor. Bebek aşkı Gary Small hamile kalmayı çok isteyen ve bu yüzden sürekli hamilelik belirtileri gösteren fakat her seferinde hamilelik testleri negatif çıkan bir hastasının hikayesini anlatıyor. Kadın aile içinde herkesin çocuğu olması ile rekabet duygusunu o kadar abartıyor ki karın şişmesi dahil tüm gebelik belirtilerini gösteriyor, fakat her seferinde yaşanan hayal kırıklığı psikolojisi oldukça etkiliyor. Sessizliğin tedavisi bu hikayede doktorun nasıl kahraman olduğunu görüyoruz. Kendi alanı olmasa bile şans eseri hastanede bir hastanın muayenesine katılıyor ve gözlemledikleri karşısında hastanın yanlış tedavi edildiğini fark ediyor. Fakat psikolog olduğu için pek dikkate alınmıyor ve o da üst düzey bir doktoru devreye sokuyor, sonunda tezinde haklı çıkıyor ve hastasını iyileştiriyor. Küçülen P. Yıldız Nis Doktor bu hikayesinde cinsel organı ile sorun yaşayan çok başarılı bir avukatın tedavisi yapıyor. Cinsel organındaki rahatsızlık ile karısı ile arası bozulan ve bunu takıntı haline getiren adamın hikayesi de oldukça dikkat çekici. Delicesine endişeli oğlunun tıp öğrencisi olmasından sonra ona daha yakın olabilmek için tıp kitapları okuyan ve onu kollamaya çalışan bir annenin hikayesi anlatılıyor. Oğluna yardım etmek isterken çok fazla tıp kitabı okuması sonrası tıp hastalığına yakalanması işin ilginç yanı. Gözleri tamamen kapalı hikayede doktor babasının baskısı ile avukat olmakla kendi arzusu olan felsefe okumak arasında kalan bir gencin hikayesini anlatıyor. Babasına felsefe okumak istediğini söylediğinde aniden kör olan bu gencin tedavi süreci de oldukça ilginç.
Beyin Sisi kitabın en ilginç ve faydalı hikayelerinden bir tanesi, üst düzey bir yönetici öğleden sonra ya da akşamları hafızasında ya da düşüncelerinde yavaşlama olduğunu keşfediyor, bunun nedenini bir türlü bulamıyorlar ve sonunda doktor bu yavaşlamaların birine denk geldiğinde durumu çözüyor, neden kişinin çok fazla su içmesi nedeni ile vücudundaki sodyum miktarının azalması ve bu yüzden zihnin bulanıklaşmasıdır. Rüyalardaki düğün. Doktor bu anısında uyumakta zorlanan bir hastasını tedavi ediyor, hastayı ilginç kılan ise her rüyasının sonunda Pinokyo gibi burnunun uzaması ve eşeğe dönüşmeye başlaması. Işıklar sönerken bu kısımda ise karşımıza sorun yaşayan evli bir çift çıkıyor, çocukların büyüyüp evi terk etmesinden sonra en büyük hayalini gerçekleştirip bir yat alan kocasının sürekli yatta zaman geçirmesini sorun haline getiren bir kadının hikayesi var, bir rastlantı eseri ortaya çıkan gerçek ve sosyopatların farklı kişilerde olabileceğini görüyoruz. Bitimsiz Alışveriş kitabın en klasik hikayelerden bir tanesi ise aslında burada karşımıza çıkıyor. İlk olarak düzensiz yemek problemi ile başlayan ve daha sonra alışveriş bağımlılığına dönen bir hastanın hikayesini dinliyoruz. Aile bağları. Zengin bir ailede miras sonrası yaşananları anlatan doktor sanırım hikayenin ilginçliğinden daha çok özet jet macerasını anlatmak istemiş burada. Sahtekar psikiyatrist Gary Small kitabının finalini mükemmel bir hikaye ile tamamlıyor. Sürekli akıl hocası olarak gördüğü ve her zor durumda yardım istediği hocası bir gün gelip onun hastası olmak istiyor. Hayatında yaşadığı bazı sorunlar ve yaşlılığın verdiği bunama sonrası Gary Small akıl hocasını hastası olarak kabul etmek zorunda kalıyor fakat hikaye oldukça üzücü bir şekilde sona eriyor.